Zebra'nın Android tabanlı mobil dokunmatik bilgisayar ailesinin parçası olan TC2x ve TC5x hem tasarım hem de performans açısından oldukça iddialı. Zebra'nın ödüllü ergonomi uzmanları tarafından geliştirilen bu cihazlar, perakendeden lojistiğe, depodan üretime kadar birçok farklı alanda kolaylıkla kullanılabiliyor. Peki bu iki model arasındaki 5 temel fark ne? Gelin birlikte göz atalım. Her iki cihaz da zorlu koşullara dayanıklı ama TC5 daha yüksek düşme ve yuvarlanma dayanıklılık standartlarına sahip. Bu da onu daha yoğun ve zorlu ortamlarda kullanılmak için ideal hale getiriyor. TC5 daha uzun bir ürün ömrü ve servis desteğine sahip. Zebra OneCare ile birlikte hem yazılım güncellemeleri daha uzun süre sağlanıyor hem de cihaz daha uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. Yani yatırımınızın karşılığını fazlasıyla alıyorsunuz. TC5 serisi veri toplama konusunda da çok gelişmiş özelliklerle geliyor. Daha çeşitli barkod okuma motorları, yüksek çözünürlüklü kameralar, mesafe ve hacim ölçme sensörleri ve kısa mesafeli RFID okuyucu gibi seçeneklerle öne çıkıyor. Özetle TC2'ye göre daha fazla iş alanına hitap ediyor. TC5 ile Zebra DNA Enterprise yazılım paketi hazır olarak geliyor. TC2'de ise temel DNA Professional araçları yer alıyor. İstenirse Enterprise sürümüne yükseltilebiliyor. Bu yazılımlar sayesinde cihazları korumak, yönetmek, güvenliğini sağlamak ve analiz yapmak çok daha kolay. Her iki modelde de batarya değiştirilebiliyor ama TC5 burada da bir adım önde. Daha yüksek kapasiteli bataryaları destekliyor ve cihazı kapatmadan batarya değişimi yapılabiliyor. Bu sayede işinizi kesintiye uğratmadan çalışmaya devam edebiliyorsunuz.